Cumhur İttifakı'nın Kürt vatandaşlarımıza, Kürtlere bakışını anlatırken şöyle bir cümle kurdum. Türkiye'de dedim bu dönemde herkes eşittir ama Kürtler daha az eşittir. Bunun üzerine pek çok tezvirat, bir acayip kıyamet. Herkes Kürtlerin nasıl eşit vatandaş olduğunu anlatmaya girişti iktidar cephesinde. Ve öyle şeyler söylüyorlar ki bugün Devlet Bey de grup toplantısında çıkmış, bir takım şeyler söylemiş ve bu ifadeyi eleştirmiş. Diyor ki Kürtlerden başbakan olmadı mı geçmişte? Kürtlerden cumhurbaşkanı olmadı mı? Neredeyse şey diyecek, benim Kürt komşularım var, aram çok iyi. Bunları bırakacaksınız. Benim dediğim şu, şunu söylüyorum. Devlet Bey, benim memleketim Manisa'da Manisalı hemşerilerimiz sandığa gidip oy verip MHP'li bir belediye başkanı seçebiliyorlar. Görevini, mazbatasını alıyor, görevini yapıyor. Sizin memleketiniz Osmaniye'de geçmişte AK Partili seçtiler, görev yaptı. MHP'deydi ittifakta, MHP'liyi seçtiler, yaptı. Çünkü Osmaniyeliler de Manisalılar gibi eşit yurttaş. Rize'de Tayyip Bey'in hemşerileri istediği belediye başkanını seçebiliyor. Ama Diyarbakır'da, Batman'da, Van'da, Mardin'de toplam 54 merkezde Kürtler belediye başkanı seçiyor ama o belediyelere siz kayyum atıyorsunuz. Manisalılar, Osmaniyeliler, Rizeliler eşittir. Sizin bu uygulamalarınız yüzünden Kürtler Türkiye'de daha az eşittir kardeşim. Tekrar ediyorum daha.